INNOCAMPUS ÇOMÜ'de. Bir sosyal sorumluluk projesi olan INNOCAMPUS, inovasyonun geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması amacıyla oluşturulan proje kapsamında kurulan, Türkiye'de bir ilke imza atarak konteynerlarda ortak öğrenme, ortak çalışma ve ortak yaratma alanları kuruyor. Türkiye'nin her bölgesinden farklı şehirlerdeki üniversitelere giderek gençlere girişimciliğin her aşamasında ihtiyaçları olan araçları öğretmeyi, cesaret vermeyi ve onları desteklemeyi amaç edinen INNOCAMPUS, Adana ve İzmir'den sonra Çanakkale'de. Etkinlik yirmi bir Mart iki Mayıs tarihleri arasında Terzioğlu yerleşkesinde araştırmacıların hizmetinde olacak.
Değişik bir yapımız var. Gördüğünüz gibi böyle üç tane konteynerli bir binanın içindeyiz. üç tane tırla Türkiye'yi dolaşıyor. Ee, girişim hızlandırıcı, yani iş fikri olan girişimcilerin e, fikirlerini hayata geçirmek için onlara yardımcı oluyor. Uygulamalı eğitimler veriliyor. E, genelde İstanbul ve Ankara'dan gelen böyle eğitmenlerimiz var. Kendi konularında eğitimler veriyorlar. Onun dışında e, bir YapLab'ımız var. YapLab'da da üç boyutlu üretim teknolojileri var. üç boyutlu yazıcılar, lazer kesici, masaüstü C N C, Arduino elektronik kitleri. Bunların hem eğitimlerini veriyoruz hem de bir ürün fikri varsa bunun prototipini gençlerin yapmasına yardımcı oluyoruz. Her gittiğimiz üniversitede kırk tane girişimci seçiyoruz. on tane takım oluyor. Bunlar iki ay boyunca bu eğitimleri alıyorlar. Onlara yardım edecek kişilerle tanıştırıyoruz. E, Prototiplerini yapmalarına yardımcı oluyoruz ve daha sonra da iki ay bittikten sonra da hem yaz kamplarımıza davet ediyoruz, hem e, Berlin'e ve Amerika'ya da programlar var. Onlara gitmelerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani bu girişimciler e, fikirlerini kovalamaya devam etmek istediği sürece biz onlara her şekilde yardım etmeye çalışıyoruz. Eğer yatırım ihtiyaçları varsa e, melek yatırımcılarla da tanıştırıyoruz. Her çeşit bölümden öğrenci var. Biz de öyle olmasını istiyoruz. Disiplinler arası bir çalışma. Yani bir güzel sanatlarda okuyan birisiyle mühendisi bir araya getirmek istiyoruz. Çünkü bunlar normalde bir araya gelmeyen insanlar ve normalde bir araya gelmeyen insanlar bir araya gelince de yaratıcı işler çıkacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla böyle farklı işler ama yaratıcı işler yapan insanları bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Zaten genelde iki buçuk aylık periyotlar içerisinde olduğu için, çünkü öncesinde iletişim, hani bizim organize etmemiz, hani projenin koordinasyonu vesaire ve eğitimlerle beraber iki buçuk ay olduğunu düşünürsek senede üç üniversite, dört üniversite şeklinde hani bir hız alabiliyoruz. Hani bu ilerleyen zamanlarda hani daha da kısalabilir, daha da projelendirilmesi farklılaşırsa daha da uzayabilir. Hani ama şu anki hedef üç veya dört üniversite sene içerisinde.
Burada sadece fikirlerini geliştirmede değil, bilmedikleri teknolojileri öğrenmede de aynı zamanda destek sağlayacağız. Bu şekilde hem üç D printerlarımız var, hem Arduino kartlarımız var. Böylece fikirlerini geliştirebilecekler, yeni teknolojiler öğrenebilecek arkadaşlarımız.